İçimi yaksa da bu derin acı, her şeye şikayet istemiyorum. Bozacıya şahit olmuş şıracı, bin türlü rivayet istemiyorum. Unutur coştukça her günahını, şaşırır kıbleyi, tüm cenahını. Alıp da mazlumun önce ahını, sonradan nedamet istemiyorum. Vicdanlar sorguda, kısılmış sesi. Ananın, babanın bitmez çilesi. Barışı, özgesi, daha nicesi. Her gün bir cinayet istemiyorum. Yolcular ne yapsın sarhoşsa hancı, dualar kâr etmez, boşsa inancı. Konuşsa yalancı, sussa yalancı. Böyle bir siyaset istemiyorum. Her şeyi değersiz satsa ne olur? Mallar da gemiyle batsa ne olur? Af çıksa ne olur? Yatsa ne olur? Geciken adalet istemiyorum. Sokakta, barlarda bir keş Müslüman. Eminin ümmeti serkeş Müslüman. İşine gelince te herkes Müslüman. Yalandan ibadet istemiyorum. Kızaran yüzümüz, solan rengimiz, bir nebze susmaz hiç çalgı çengimiz. Sevaptan mahrumuz, sözde zenginiz. Mümine delalet istemiyorum. Kahveler çalınmış, Yemen ne yapsın? Rotalar silinmiş, dümen ne yapsın? Filler tepişirken çimen ne yapsın? Mazluma felaket istemiyorum. Gün gelip bu devran dönecek elbet. Yalancının mumu sönecek elbet. Can yakanın canı yanacak elbet. Onlara merhamet istemiyorum. Rüşvetçi hocalar verir talkını, yutarlar sonradan koca salkımı. Kızdıysan bunlara bana hakkını, istersen helal et. İstemiyorum. Eyvallah.